Rauf Bey hoş geldiniz.
Efendim.
Adres bizde hoca. Aileyle ilgili ne var ne yoksa aldım.
Güzel. Tüm belgeleri bana gönder.
Tamam.
Hoş geldiniz Rauf Bey.
Hoş bulduk. Hazır mı prenses?
Hazır gibiydi.
Prenses hadi ben geldim.
Geliyorum baba.
Hoca, Akaytalan'ın konumu.
Sen niye gelmiyorsun benimle?
Git işte sen. Alışkınım ben yalnız olmaya.
Bak şimdi yapma şunu.
Ne yapma? Sen yapma.
Sen baya baya trip atıyorsun bana. Ben böyle gidemem yalnız ya.
Bakma sen bana. Çok özleyeceğim seni.
Asıl sen bana sor. O yazar kadın yüzünden gelmiyorsun. Hı? Hoşlanıyorsun sen bu kadından.
Yani hoşlanmıyorum diyemem tabii.
Belki ikiniz beraber gelirsiniz.
O çok mümkün değil gibi ama.
Hı? Ne demek o?
Hadi prenses.
Hadi.
Ya bir şey söylüyorsun, anlatmıyorsun.
Tamam konuşuruz sonra hadi. Rauf Efendi'yi bekletmeyelim hadi.
Hiçbir şey anlatmıyorsun ama Rüzgar, aşk olsun.
Hadi.
Zaten haberleşiyoruz.
Tabii ki.
O telefonlar da açılıyor Zeynep.
Asıl senin o telefonlar açılsın. Neredeydin dün?
Ya benim senin yanında olmam lazımdı biliyorum. Özür dilerim. Adliye çok yoğundu gerçekten.
Tamam tamam, öylesine söylüyorum işte. Bir şey öğrenirsen hemen haber veriyorsun bana.
Tamam tamam merak etme.
Kendine çok dikkat et, tamam mı?
İyi yolculuklar. Zeynep. Umarım her şey istediğin gibi olur.
Prenses, hadi geç kalıyoruz.
Sağ ol.
Hadi bakalım çocuklar. Atlayın arabaya. Hadi bakalım.
Gidiyoruz. Ben annemi özledim.
Babaannenin sözünden çıkmak yok. Tamam hadi in.
Rüzgar bizimle gelmiyor mu?
Hadi Rüzgar, uçağı kaçıracağız, in. Bu ne ya? Allah kahretsin.
Ben temizlerim.
Hayır, sen dokunma. Yürü.
Bu iyi gelecek sana.
Göreceğiz bakalım.
Sen güven babana.
Bu dünkü mekan kime aitmiş, bir şey çıktı mı?
Yani henüz bilmiyoruz. Ama öğreneceğiz. Rastgele seçilmiş bir mekan işte.
Zeynep'ciğim, yarın bizim derneğiyle ilgili bulduklarım bunlar. Hayırdır, yeni bir haber mi var?
On bir numaradaki yolcumuz Zeynep Çınar yerini aldı efendim.
Emin miyiz?
Eminiz Rauf Bey. Zeynep Hanım uçakta.
Peki, güzel. Teşekkür ederim.
Merhaba hocam.
Merhaba Özlemciğim, bugün derse gelemiyorum. Benim yerime sen girer misin?
Tabii ki hocam.
Teşekkür ederim, iyi dersler.
İyi günler.
Seni kaçıran adamın adı Akay Talan.